SÖYLEYECEK sözümüz, DEĞİŞTİRECEK gücümüz VAR.
Evde, iş yerinde, okulda, sokakta, bulunduğumuz her alanda eşitlik için yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.
İstanbul Sözleşmesi için, kadın cinayetlerine dur demek için. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.
İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatacağız, kadın cinayetlerini durduracağız.
Biz kadınları güvencesiz çalışma koşullarına mahkum etmeye çalışanlara karşı yaşasın kadın dayanışması.
Şiddete, sömürüye, krize ve savaşa karşı yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.
Haklarımız, hayatlarımız birbirimiz için yaşasın kadın dayanışması, yaşasın 8 Mart.
Susmayan, korkmayan, aşağı bakmayan tüm kadınlara selam olsun.
Kadınlar yıkacak karanlığı. Yaşasın 8 Mart.
Emeğimize, bedenimize ve kimliğimize sahip çıkmak için yaşasın kadın dayanışması.
Kadına şiddet, politik şiddettir. Kadınların mücadelesi bitmeyecek. Yaşasın 8 Mart.
Krize ve şiddete karşı yaşasın kadın dayanışması.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Yaşamın her alanında tüm kadınlar eşit ve özgür olana kadar mücadeleye devam edeceğiz.
Erkek egemenliğinin, kadın düşmanlığının, homofobinin, ırkçılığın ve emek sömürüsünün binbir yüzünü giyenlere karşı yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.
Emekçiyiz, kadınız, sömürüye boyun eğmiyoruz.
Eşitlik, barış ve özgürlük için yaşasın 8 Mart.
Sen, ben, biz birbirimizin çaresiyiz. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.
Ayrımcılığa ve güvencesizliğe karşı emek kazanacak, kadınlar kazanacak.
Eşit ve özgür bir hayatı biz kadınlar kuracağız.
Yaşamın her alanında eşitlik, emek ve özgürlük mücadelesini büyüten tüm kadınlara selam olsun. Yaşasın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü.
Özgürlüğü, barışı, demokrasi ve laikliği kazanmak için yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın kadın dayanışması.
Evde, işte, sokakta, fabrikada, tarlada, okulda, emeği ve hakları için mücadele eden tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.